Anne bütün her yer kapanınca mı şey oluyor?
Hı.
Akbatı kapanıyor.
Bütün her yer kapanıyor. İşte bazı ışıkların çoğunu söndürüyorlar falan, öyle kapanıyor.
<laughs> Neden böyle tutmuyorsun anne?
Böyle tutuyorum işte Ece, hadi yoruldum, gidelim.
Hı.
Ayağıma basıyorsun çocuk.
Hayır.
Evet, az önce ayağımı basarak kalktın ayağa.
Böyle.
Evet.
<laughs>
Bitti mi?
Gidecek.
Ha, onları da ben yiyeyim ya.
Hayır. Sen kendin
Sen benim ketçabımı yiyorsun ama.
O senin değil ama ama söylemedin <laughs> sen. Ama ben bir de bunu yiyorum şu anlık. Saat kaç?
On olmak üzere.
Bu zaman öğlen duymayacağız.
Kim demiş?
En saat daha on iki değil.
on ikide mi uyuyorsun sen?
Evet.
Hiç de bile.
<laughs>
Ne? <laughs>
Anne. Geldi.
Neyi gördün?
Video çekiyorsun. Video çekiyorduk yani.
Doymadın ya. Alayım mı bir menü daha?
Allah.
Yer misin? Ciddi soruyorum, yer misin?
Küçük hamburger olursa yerim.
Ya da sadece patates.
Patates alır.
<laughs> Patatesi kesin yersin, anladım.
Hayır, alalım o zaman.
Sen patates kız mısın?
Hı hı.
<laughs>
Yaz, yazın pat, yazın çilek, kışın patates.